Onaylıyor ve e, o zamandan beri e, dünyada herhangi bir olayın soykırım olup olmadığı bu kriterlere göre değerlendiriliyor. Dersim'de bunların hepsi var. bin dokuz yüz on beş soykırımda zaten <clears throat> bunlar var. Dolayısıyla e, o süreçteki yani devlet aklına e, baktığımızda e, önce Hristiyanları, sonra e, e, Alevileri sona bırakıyor. Kürtler haklarını aramaya başlayınca Kürtleri bin dokuz yüz yirmi beş ile otuz yılları arasında katliamlara tabi tutarak etkisiz hale getiriyorlar. Kürt uluslaşmasını engelleme politikası bunlar. Sonra en son işte Dersim çok kapsamlı bir biçimde ve bin dokuz yüz yirmi beş yılından başlayıp ellilere kadar devam eden bir süreç. Yani bazılarının öyle anladığı gibi ya otuz yedide Atatürk hasta mıydı, otuz sekizde mi başladı, o mu oldu, bu mu oldu? Yani biraz soykırımlar literatürünü bilen her insanın e, kolaylıkla anlayabileceği bir şey. bin dokuz yüz yirmi beş Şark İslahat Planı'yla başlayan ve bin dokuz yüz otuzlara kadar kanun, e, raporlar, otuzlardan otuz yediye kadar kanunlar vesaire. otuz yedide de dört Mayıs bin dokuz yüz otuz yedide de e, Dersim'i Tedip ve Tenkil Harekatı adı altında bir harekat başlatılıyor ve bu otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz yılları boyunca uygulanıyor. E, on binlerce insanın öldürüldüğü, on binlerce insanın sürgüne gönderildiği, yaşam alanlarının, köylerinin yakılıp yıkıldığı, e, sürgüne tabi tutulduğu, asimilasyona tabi tutulduğu ve kız çocuklarının da köklerinden koparılarak Türkleştirmek ve Müslümanlaştırmak amacıyla götürüldüğünü görüyoruz ve bunların hepsi belgeli vaziyette. O bakımdan şimdi tüm bunları bu bakış açısıyla ele aldığınızda orada <clears throat> geride kalmış Ermenilerin, Hristiyanların mecburen e, Alevi olduklarını, İslam, Müslümanların içinde kalanlar Müslümanlaş, Müslümanlaştırılıyor, Alevilerin içinde kalanlar da Alevileştirilmiş oluyor. E, ve Dersim'de e, bin dokuz yüz otuzlara kadar ciddi bir rakam var ama bir yanıyla da göç var. Devamında kalanlar otuz yedi otuz sekizde de kırılıyor, sürgüne gönderiliyor. Daha geride kalanlar da mecburen Alevi olarak yaşamını sürdürüyorlar.